Semizotlarıma kadar. Bunları alır yıkar mısın? Masayı. Teşekkür ederim. Bekleyeyim onları. Ha, geldiler. Evet, eniştem geldi. İşte. Evet, enişte geldi. Siyah araba. Ha böyle arkasına park edin. Boş verin, vursa da sorun yok.
Merhaba.
Hoş geldin. Bak sizi neyle karşılaşıyorum. Ya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş. Akçakoca'dayız. Gençlerle ayak uydurdum. Bunlarla beraber gidiyoruz. Bakalım nereye? Ezmeyeceksin ablacığım. Gençler nereye? Kötü yere git.
Evet, değil. Evimiz oraya. Gençler de kendini genç hissedenler. Döndüğünüzde bakın.
Genç. Yaya geçidinden oradan geçmiyor. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün gençlere uydum. Bunlarla beraber genç olmaya karar verdim. Yeğenlerle beraber gezmeye karar verdik. Güzelmiş. Evet. Bayram gezisine çıktık.
Ana burada rüzgar varmış. Bilerek şal aldım üstüme. Güzel. Rüzgar varmış ha. Bayağı da rüzgar var burada.
Aşağıda esmiyor, burada esiyor.
Evet. Ha, onlar ne güzel olmuş orada denizin. Ada gibi gözüküyor.
Dalga kırıyor şeyi.
Evet.
Yoksa burayı alacak. Bak Emin onu görüyor mu bilmiyorum. Ver bana. Bak bir platform var ileride.
Aha.
Evet. Şu ilerideki platform görünüyor.
Şey mi?
Doğalgaz platformu.
Doğalgaz.
Aha. Ah.
Zoomladın.
Zoomladım, küçülttüm bir daha. Doğalgaz platformu var orada.
O reklam panosu bebişim.
Nesiniz artık önünüzden satıyorum yani.
Biraz bu tarafa doğru gelin şöyle.
Kapatın yolu, bekletin ondan sonra millet.
Aman şunun güzelliğine bakar mısın? Çok güzel.
Bu mallar ya. Sürü haline geçiyorlar yani bu tarafa.
Ben sizi kaybetmeyeyim diye bakıyorum. Arkadaşlar ben bunların peşinden koşa koşa gidiyorum ama nasıl? Vay. Vay. Şurada da kahveler varmış. Oranın kahvesi de güzel oluyor. Ama çok kalabalık arkadaşlar.
Önce.
Buradan keşke yapsaydım.
Düzce'nin en kalabalık kasabası şu anda.
Bence Türkçe konuşuyorlar.
Ne konuşuyorlar? <laughs> Ay,
Bence diyor Türkçe konuşalım. Evet.
ay, ay yazık.
Yerim normalde burada canlı müzik olurdu ama bugün yok birader. Barlarda olurdu normal gitarist falan.
Yazın daha çok mu oluyor?
Ölmüş ölmüş gitarist ölmüş. Biraz meşhur olmuş. İnsanın karnı tok olunca var ya kokular hiç cezbetmiyor değil mi?
Yok vallahi benim
Karnı tok olunca hiç cezbetmiyor. Bak orada canlı müzik işte. Al. Al sana müzik. Elinde nefes bitiyor.
Çok teşekkür ediyorum güzel alkışlarınız için.
Ünlü yaşıyor. Alacağım o bağlamadan da 1200-1300 euro.
Evet. Şimdi her taraf cıvıl cıvıl Akçakoca sokakları. Çok kalabalık. Arkadaşlar. Şu Aa, lamba şeymiş, balon mu bunlar rengarenk?
He, şimdi
Ben şimdi yanına gelince anladım.
Telif yersin istersen. Kapat bir daha aç.
Ha?
Telif yersin, kapat bir daha aç.
Ay şuranın güzelliğine. Akşam çok güzel. Çok güzel. Selam gençler. Normal gündüz de gelmiştik de çekmiştim resmini. Ama akşam bir başka güzel oluyor arkadaşlar. Bakacağım artık. Şu camiyi şöyle çekeyim. Ne kadar güzel yanıyor ışıkları. Cami çok değişiktir. Akşam daha değişik. Demek gündüz de güzel gözüküyor ama akşam çok ışıkları yani çok harika gözüküyor. Limana gidiyoruz herhalde. Limanın gerisinden de gör. Araklı. Limana mı gidiyorsunuz?
Teşhise mi geldik? Bak yapar mısın?
Evet.
Emine burada galiba tecritli burası.
<laughs> Evet, burada bir şey var.
Evet, şu gemi de çok güzeldir. Tabii akşam daha gezme yok herhalde bunda, bilmiyorum. Restorantı da var. Güzeldir. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce, Allah'a emanet olun. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. Böyle kendimin hoşuma gitti, size de göstermek istedim. Arkadaşlar herkes cıvıl cıvıl. Tam bayram havasında bir yer. Güzel bir şey. Herkes yürüyorum vallahi, yetişemiyorum gençlere. Vallahi arkadaşlar yetişemiyorum. Gençler gidiyor. Her şeysi güzel duruyor. Çok harika duruyor.